Arkadaşlar merhaba. Bugün kirli ve temiz kavramlarını öğreneceğiz sizinle.
Evet.
Temiz varlıkları maviyle, kirli olanları da kırmızıyla boyayacağız şimdi. Yuvarlak içine alalım, daire içine alalım. Şimdi burada çöp tenekesi kirli mi temiz mi?
Temiz.
Temiz. Peki bu çöp tenekesi kirli mi temiz mi?
Pimpis.
Evet. Şimdi bunu kirli olanı kırmızıyla al bakalım kırmızı kalemi. Daire içine alalım.
Şu çocuğa bak.
Ya da şöyle yapabiliriz.
Şu çocuğa bak.
Evet. Kirli olana çarpı koyalım. Çarpı koyalım kirli olanı.
Aa bak ama burada en büyük yeşil, burada da en büyük mor.
Evet. Kirli olana bir çarpı koyalım yanlış olduğu için. Yanlış yap. Yanlış. Hadi kirli çöp tenekesine.
Yanlış bir tane de artı mı yapayım?
Yanlış. Çarpı. Tamam. Yanlış yaptık. Peki bu maviye de doğru yapalım. Temiz olana da.
Ha, doğru yapmayı ben bilmiyorum.
Tamam, doğruları ben yapayım. Ondan sonra gelelim. Bu çocuğun elleri temiz mi? Bu çocuğun elleri temiz mi?
Temiz. Bu te bununki temiz.
Temiz. Ona o zaman yanlış olana çarpı yap.
Sen yap.
Ben buna, bu doğru. Bu da
Dur ben yapamıyorum ama. Şöyle yapabilir miyim?
hı hı. Çarpı yanlış yani. Şimdi burada ne kaldı? Bir de pantolon. Pantolonlardan hangisi kirli, hangisi temiz?
Ama bu da kaldı da.
Tamam, çorabı da yapacağız. Hangi pantolon kirli?
Bu.
Ona çarpı.
Ben yapayım.
Bu da temiz pantolon. Doğru. Sen de çarpı yap.
Ben doğru yapmayı bilmiyorum.
Hı hı. Doğru yapmayı da öğrenirsin. Çarpı. O yanlış. Gelelim çoraplara. Çoraplardan da temiz olan hangisi?
Bu.
Bu. Buna doğru. Kirli olana.
Ha, seninki daha çok ses çıkartıyor. Benimki böyle ses çıkartıyor.
Tamam.
Hii.
Olsun. Bir şey olmaz.
Kırmızı.
Ya, kenarına da yapabilirsin. Buraya yanlış işareti yap. Arkadaşlar bugün sizlerle kirli ve temiz kavramlarını öğrendik. Mesela dışarı çıktığımızda ellerimizi her yere sürüyoruz değil mi? Parka gidince ne oluyor kızım?
Hmm, hayır.
Salıncakları elliyoruz, kaydırakları elliyoruz, toprağı elliyoruz. Ellerimiz ne oluyor?
Toprak, topraklarla oynuyorum.
Ellerimiz ne oluyor? Kirleniyor.
Evet.
Elimizin hiç kirlenmemesi mümkün mü kızım?
Değil. Çünkü neden? Çünkü yaşıyoruz. Elimiz kirlenecek. Hatta evimiz de kirlenebilir, değil mi? Evet. Sonra ne yaparız? Evimizi temizleriz. Dışarıdan gelince ellerimizi yıkarız.
Bıcı bıcı bıcı.
Evet, yıkanırız. Dişlerimizi fırçalarız. Temiz olmak için neler yaparız? Dişlerimizi fırçalarız. Tırnaklarımızı keseriz. Banyo yaparız. Dışarıdan gelince ellerimizi yıkarız.
Hop.
Değil mi? Kıyafetlerimizi yıkarız, ütüleriz ve böyle giyeriz.
Rengarenk değil mi? Rengarenk değil mi?
Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.